Şimdi dans yarışması başlıyor. Şimdi dans yarışmamızın nedeni, daha önce biliyorsunuz sizler alkışlarla belirliyordunuz. Ama şimdi bu akşamki jürimiz işte gördüğünüz şu üç tane önemli yaratık. Üç tane. Biri birinden kıymetli insanlar. Birisi ritmi biliyor. Birisi duyguyu biliyor, keyfi biliyor. Birisi de neyi biliyorsun sen? Bir şey de bil.
Ben en son Nesrin Topkapı'yla bir döktürdüm benim programda da. Artık biliyorum yani ne var ne yok, nasıl olduğunu.
Sizler alkışlamıyorsunuz. Sadece ritim tutuyorsunuz. Dans yarışmasındaki kızları alayım. Nerede? Herkes bir yerden çıktı. Allah. Başta neyle başlıyorduk çocuklar? Başta ritim mi? Usta ritim senin olsun.
Tabii ben hallederim o işi abi.
Ne?
<laughs> Anlamadım, ritim benim olsun dediğin 3 tane adam oturuyor orada ritimde.
Ne?
5 tane, 5 tane, pardon abi.
Yok yok, ritim kısmı sonra romanika kısmı buraya.
Ha öyle mi? Ha tamam.
Tabii ya.
Evet, peki.
Evet, ritimlere sen şey ettiriyorsun. Evet. 1, 2, 3, 4. Tira.
Bravo.
Jüriye dönüyorsunuz efendim. Jüri bu tarafta, bu tarafta değil artık. <laughs> Dönün bu tarafa kız. Hayır, orada durun, orada, orada, orada. Efendim biz en iyi değil.
Evet.
Üçüncüden başlıyoruz.
Ha, üçüncüden başlıyoruz.
Evet.
Bir puan veriyor muyuz yoksa üçüncü şudur, ikinci şudur?
Yani puan verebilirsiniz tabii.
Tamam. O zaman ortadaki arkadaşa 10 üzerinden veriyoruz.
Hı.
7 veriyoruz ama. <laughs> Ama kızım ben de emir kuluyum.
Ama onu...
Ben de emir kuluyum abla.
Ne?
Biz de burada parayla çalışıyoruz bana dayı. <laughs>
Ne okulusun? Emir, <laughs> pardon.
Ortadaki ablaya 7 verdik. Hanımefendiye 8 veriyoruz. Hanımefendiye de 10 veriyoruz.
O zaman
Ama ben bu jüri oldum ya, birden bir tepki çektim milletten ya. Bu ne kötü bir şeymiş abi, beni ateşlere attın sen yani.
siz Kibariye Hanım, Kibariye bir dakika, Kibariye Hanım mikrofonu alıyorsunuz.
Sondan başlayacağız.
Sondan başlamak istemiyorum ben şimdi hemen hemen hemen.
Olmaz abi sonda.
Bahset, birinciden, üçüncüden bahset.
Ben beğendiğimi söyleyeceğim. Turunculu çok güzel oynadı ya. Muhteşem de.
Evet.
Ama onlar da güzel. Yalan yalan söylemiyorum ama ben hemen daha oynar oynamaz şimdi puan vermiyorum ben.
Peki birinci, ikinci,
Ama ben diyorum ki yes. Ortadaki
üçüncü hanımefendisize geçiyoruz.
life is life.
Efendim birinci, ikinci, üçüncü diye mi puan mı veriyoruz?
Tabii üçüncü gidecek çünkü.
Maalesef üçüncü mavili. Pardon, üçüncü sarılı, ikinci mavili, birinci turunculu.
Bir dakika şimdi 2'ye 1 oldu.
Hocam olmadı. Hepimiz birinci turuncu dedik.
Hepimiz birinci turuncu dedik.
Tamam birinci tamam da ikinci gidiyor şimdi.
İkinci niye gidiyor?
Ha ikinci gidiyor.
Üçüncü gitmiyor mu?
Ha.
Pardon üçüncü gidiyor.
Aa, beynim şey oldu. Sarı sarı gidiyor. Üçümüz de üç numara onu verdik.
Ama beyaz ortayı verdim ha.
Üçüncü.
Ama öyle babanın kızı gibi sarı gidiyor olmuyor öyle.
Ben de emir kuluyum efendim. Ne yapayım burada ya?
Hemen ama bir şey yapmamız lazım. Bir kendi aramızda bir daha bir oylayalım. Hocam bir daha bir görebilir miyiz son iki arkadaşı?
Peki bir o zaman roman görelim. Görelim mi? Yeterli mi efendim?
Abi
Sen
Efendim şimdi
bu davulcu var ya, kulağımın dibinde çaldı yani, yemin ediyorum.
davulu mu?
Hani İbo Show'a geldik, gönlümüz açıldı ama kulağı kaybettik yani öyle.
Lan oğlum o da... Oğlum hayır sana puan verilmiyor lan. Allah cezanı verecek oraya veriliyor oğlum. Sen ne kendini gösteriyorsun?
Sahiden yanlış an. O döktürüyor orada.
Senin gözün burada kaldı onu söyleyeyim.
Ben söylüyorum abi, sarılı.
Yes, yes. Roman havasını
Yani sarılı kalıyor yani.
nedir, ne diyorsun sen ya?
Sarılı kalıyor.
Ya biz gidenden bahsediyoruz.
O zaman ya çok özür dilerim ama hanımefendi sahiden de roman havasında güzel.
Evet.
Ya keşke başka bir dans olsaydı, belki siz daha iyi olurdunuz ya.
Şimdi kim kaldı kim gitti abi?
Çocuklar ne kadar zor anlaşıyorsunuz siz. Mavili
Roman havasında sarılı kalsın. Tamam mı hanım?
sarılı kaldı.
Arapçada da turunçlu kalsın.
Arapçada da
Öyle mi oluyor bu dans yarışması?
La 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 onda da <laughs> gacı kalsın.
O zaman Çaça'da da ben kalırım, bitti bu iş.
gacı kalsın.
Sen kal o zaman. Yani hepsi güzel ama ben yani
Ya
Ya İbrahim Bey ne
yanlış anlaşılmasın.
bir şey söyleyeyim mi? Ben bu jüriyi değiştiriyorum ya hadi ya.
Al.
Yok yok yok.
Evet abi.
Ama bu jüri kendi arasında bir türlü anlaşamadı vallahi.
Abi üçünden biri gidecek.
Mavili gidecek, söz alıyorum bütün herkes adına söylüyorum. Mavili gidiyor maalesef, ne
Ama
Gidiyor mu beyaz?
yapayım?
ya hayret bir şey ya.
Hocam evet, şu anda 3 doğru bir yanlışı götürmek üzere yani.
Özür dilerim kızım. Yani affedersin.
Vallahi dilim bağlı.
Biz de bunu isteyerek yapmıyoruz.
Efendim, Optelli'den ekonomik gözlük.
Mecburiyetten.
Ekonomik gözlük nasıl oluyor? Güneş enerjili bu. Efendim, Karaca'dan çatal bıçak takımı kazandınız. Cehizine şey ettiriver. Damadı da buluruz inşallah. Hadi bakayım. Allah cezanı verecek. Evet, şimdi ikiniz yarışıyorsunuz. Sen roman istiyorsun sen? Sen darbuka istiyorsun. Bir darbuka bir roman şettirelim ufak ufak. Evet. Evet, kesiyoruz. Bir dakika abicim, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen size döndüm diye şey yapmayın. Evet.
Romanisa, Canisa.
Evet.
Efendim ben hoca olarak söyleyeyim. Ben turuncu derim, başka demem. Ben doğruyu söylerim.
Siz.
Vallahi yani şimdi bir tanesinde turunculu arkadaş çok başarılıydı. Ötekinde de sarılı arkadaş çok başarılıydı. Şimdi nasıl karar vereceğiz abi?
Vallahi iki tane birinci olmuyor.
Peki o zaman
Turunculu hem estetik açıdan, hem her dansı ritmik açıdan, hem duygu açısından ben onu uygun görüyorum birinciliğe.
ama şimdi sarılı arkadaşla da biz çok göz göze geldik.
<laughs>
O sizin probleminiz Beyaz Bey, ona bir şey diyemeyeceğim tabii.
Şimdi hani hayır öyle değil, yanlış anlaşılmasın yani. Hani sahiden de ben de ikisini de seyrettim. Sarılı arkadaşın da vücut hareketleri kıvraklığı ötekinden aşağı kalmaz yani, evet.
Öbüründe de darbuka oynuyor. Nasıl olacak?
Biz o eleneni birinci yapalım. Demin giden arkadaşı böylece bu işten kurtulmuş oluruz.
Efendim ikisini birinci yapabilir miyiz? Bakın ben de fikrimi söylüyorum. Ben de fikrimi söylüyorum. İkisi de başka başka oynuyor. İkisi de güzel oynuyor. Ayrım da yapamıyoruz gerçekten. O zaman ikisine birinciliği birden veriyoruz. Optelli'den, Optelli is count the board yiyesini. Yavaş kameraman, düşme evladım. O bunu altındaki ne yazıyor? Önemli değil mi? Optelli'den ekonomik gözlük. Altında ekonomik mi yazıyor?
Çatal bıçak Karaca'dan. Karaca'dan efendim. Aynen Karaca porselenden çatal bıçak seti. Optelli'den ekonomik gözlük size. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı iletiyoruz.